Peki soralım, bir kırmızı oda hakkın vardı. Onu kimle kullandın?
Yeliz. İzlemiyor musunuz? Burada değil misiniz arkadaşlar? Sen fazla aşık oldun bence. Birazcık kendini buraya ver.
Dikkat et sana olmayayım kanka. İkinci hatayı yapmayalım.
Yani ne olacak hani?
Sen yorumuna devam et. Oğlum bak ben bunu yiyeceğim şimdi ama kanka bak.
zaten... o...
Bak ben bunu yerim ama kanka.
ha, gel, Gel.
Bak burada bak.
Gelirken mesela bugün Beyza'yı görme heyecanı vardı içimde. Yani onu Kırmızı Oda'da görmek istedim bugün. Ama
Ama bir yandan tanıma yolunda Yeliz de olsun istiyorsun.
aynen, Aynen hani Beyza'yla böyle tam ilerlemeden diyelim. Tabii ilerlerse veya ilerlemez bilmiyorum şu an. Kafamdaki o ilk günkü girdiğim kişileri netleştirip ondan sonra karar vereceğim.
Diyorsun.
Onlar da o kararı verecek mi bilmiyorum tabii yani. Sırf benim vermem de olmuyor. Ama istesem de alırım.
Diyorsun.
Murat. Hocam Murat.
Estağfurullah.
Kadın önemli benim için. Yani bir kadına nasıl davranılmaması gerektiğini annemi düşünerek hatırlıyorum.
Berke ne anlatıyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Yani kız bununla resmen alay ediyor. Bunun bu kadar aldatılmasının sebebi o kadar ortada ki ilişkilerinde.
Çok belli mi diyorsun?
Bir kere mış mış
Şunu düşünmesi lazım zaten. Hani ben bir ilişkimde bu kadar aldatılıyorsam acaba bende mi bir problem var davranışlarımdan ötürü? Ya da gerçekten hayatıma giren insanlar doğru bir insan değil mi? Ha, belki de gerçekten hiçbirisi doğru değildi ya da yapıları öyleydi, aldattı. Çok yanlış bir şey. Ama, bu şekilde gidersen zaten kadınlar çok sıkılır.
Ama
Kadın ruhundan anlayan bir insan bu kadar ipleri eline vermez.
Vermez. Ki
Ve bu kadar daha dur bismillah daha yeni, çok yeni, çok hızlı gitti.
Varsa diyor benim diyor bir eksiğimi söyleyin diyor. Söylüyoruz, kabul etmiyor. Eksiği.
Yo yapım benim bu diyor aslında, kabul ediyor. Yapım bu diyor. Ben yakaladım orada.
Ama ha, okey onu biz bilmiyorum. Ee, tamamıyla mıç mıç olması ve çok erken başlaması bu duruma.
Eleştiriye açık bir ben şey yaptım. Hani dedi ya hani eleştirebilirsiniz diye ben söyledim zaten. Eleştiriye açık birisi. Kabul etti. Ama diyor ben diyor buyum.
Olmaz.
Buyur tatlım ha. Anlat.
Senin için bunlar.
Yani çok moralim bozuk.
Tamam söyle.
Ben de şöyle
Çok moralim bozuk yani.
Hayatım tamam. Senin niye moralin bozuk?
Yani niye sürekli erkekler hani bir şey bekliyor, anladın mı? Hemen hani daha çok kısıtlı evet. bir vakit geçirdik. Ben hemen bir karar vermek istemiyorum yani. Her şey benim için dış görünüş değil. Bir insanın, Bir insanın, bir insanın içi daha önemli benim için yani.
ya yemeğe gideceksiniz. sabrediversin. Yemekte konuşursunuz işte yani. Ne uzattı ya.
Odaya girdin ne dedi ilk? Nasıl diyalog başladı?
Nasılsın falan.
Öyle anlat.
Ben e, dünkü söylediği şeyi de söyledim. Hani böyle konuşup ne bekliyorsun ki dedim. Hani nasıl bir hani böyle çıkmayı beklemiyordum buradan gibisinden, hani böyle üzüldü falan. Ben de dedim ne bekliyordun dün o şekilde konuşup dedim. Yok ben sessizmişim, beni açmışsınız falan dedim. Hani ne alaka dedim. Ben oraya takıldım kaldım ya.
Biraz daha soğuk bir duvar gibi davrandı bana. Hissiyatım o yöndeydi. Ee, yine de senle yemeğe çıkacağız işte seni tanımak isterim falan. Ha, yani başka tanımak istediğin insan da olabilir mi gibi sorular sordum. E, yani daha ilk günler sonuç olarak gibisinden falan bir hissiyat, öyle bir cümle kurdum.
Evet, bu kötü olmuş.
E, bunları vesaire bu konuşmalar geçerken bilmiyorum yani hani e, tatlı getirdim işte herhalde burada yiyemesen de eve götürebilirsin yersin gibilere gerek kalmadı zaten yani söylemeye.
Allah Allah.
Beyza, evet. Sana küçük bir hediye vereceğim.
O nedir?
Ama çok yakışacak sana.
Korkutma beni.
Ya, değil.
Kötü bir şeyse şakalardan hiç hoşlanmıyorum.
Korkacak bir şey değil.
yani,
Ay.
Gel sen cadı olduğun için bak nasıl yakıştı sana.
Sen bir cadısın diye.
Aa,
Aa, bir şey yakıştı ama.
Ya Rabbi, o
Bana bak şu şekerlerinizi geberteceğim. Ha.
Gerçekten sen
var, başkaları da var. Sen de istiyor musun?
Ne oldu yine sana neyin battı Dilara?
Ya çok da öyle. Hediye vermek istedim.
Bak bundan sonra teşekkür ederim bu arada
Dur bakalım da başka ne var, hadi gel.
Yani o sensin.
Neyse şapkamla gideyim bari.
Hediyeyi vermek içinden bile gelmemiş.
Kanka şimdi böyle diyen...
Hediyeyi vermek içinden bile gelmemiş.
E, gibi yani oraya sebebiyet verdi olay biraz.
Öyle olmuş,
Çünkü... E...
Ne yapmayı planlıyorsun?
İşte tanımak istiyorum dedi yani zamanla emin olduktan, güvendikten sonra ilerleyeceğiz. Ee, onunla konuşmaya, kendimi tanıtmaya, anlatmaya, duygularımın gerçekçiliğini hissettirmeye çalışacağım, çabalayacağım abi.
Nasılım?
Evet. Şey olarak.
Tam cuk oturmuş.
Çok yakışmadı mı bana?
<laughs> Çok yakıştı.
Şu anki kombinine efsane oldu bu arada.
Anladın mı? O yüzden bilemiyorum ya. Hani böyle küçük bir şey anlayabilsem, hani kimle daha iyi anlaşabileceğim ya da bir kötü bir şey özelliğini görsem ben böyle bir insanla yapamam diye, anladın mı? Ona göre ben de hani yön vereceğim de öyle bir şey yok şu an.
ee, robot. Robot, excuse me, sorry, honey.
Biraz daha zaman gerekiyor
E, sen Ozan konusunda netsen.
Ee, benim fotoğrafımı çeker misin? Şöyle bir fotoğrafımın olmasını istiyorum. Bana bak, ay, yukarı bakma, bana bak.
Kalem bulamadı.
Şöyle bir poz vereceğim, çek beni, tamam mı?
Aşırı yakışmadı mı robot? Sen de yakıştırdın, kabul et.
Evet Evet diyecek.
Aa, bana cadı demedin. Ya sen de bana aşıksın. Ben biliyorum.
Tamam, Beyza Nur gelsin ona bir soralım.
Beyza, gelsene.
Beyza Sorsana sen cadı mısın diye.
Bekle robot. Aşık değilsin biliyorum, tamam hemen yok deme. Beyza'ya yakıştı mı?
Ya o da Robotçum.
Teşekkür ederim.
Çirkin cadı.
Oğuz Bey, hayal ettiğiniz gibi bir e, kısmetse olur günleri yaşıyor musunuz acaba?
Ee, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Ee, ben şu anda kendimi çok mutlu, huzurlu hissediyorum.
Evet.
Ee, tek tek, tek sorularımın cevaplarını aldım.
Tamam.
Ee, yarışmaya da İstanbul'dan katılıyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Murat Bey, Leyla Hanım'la istediğiniz e, enerjiyi yakalayabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ben konuşulacakları merak ediyorum.
Ee, Ben biraz çok dillendirdim bu konuyu.
ya.
Belki Leyla da çok dillendiriyordur. Nazara kesinlikle inanıyorum.
Ve dillendirmek istemiyorum.
Artık evet ben...
O zaman buradan anlıyoruz ki çok güzel bir e, enerji uyumunuz var. Doğru mudur?
ee, Cevaplamak istemiyorum. Tabii ki de ama nazara inanırım. O yüzden...
Peki.
Sessiz kalmak.
Nazara mı geldi?
Zaten ne zaman soru sorsam sessiz kalıyorsun.
Ama öyle bir sorular soruyorsun ki.
<laughs> Çok da zor sormadım kanka ya.
Aslında evet. Net olan bir şey sordun aslında.
yani.
Cevabı net olan.
Çok tatlı bir cevap verdi adam yani. Bütün soruların cevaplarını aldım dedi. Bu kadar.
Kanka ben biraz nazara inanıyorum ya.
Ben de inanıyorum.
Nazara olur abi. Aynen, Bence de bu arada.
Ben inanıyorum.
Kötü gözler de değdirir ister istemez.
Nerede tutacağız bunu? Ozan.
Kahvesini tamamladım.
Oo.
Bu arada sabah e, şey dedi ki ben hani böyle herkes herkese selam veriyor. Yazık ben de Onur'a böyle biraz hani şey yaptım hani yazık demeyeyim de ya hani böyle yalnız yani herkes herkese selam günaydın.
E, yalnız Olmasın aşkım.
Ya ne bileyim ben de hani böyle içimden gelerek dedim ki günaydın Onurcuğum ne haber dedim. Hani öylesin yani arkadaş ya. It's all friends. Ondan sonra o da dedi ki aa dedi günaydın dedi nasılsın dedi tam böyle konuşmaya başlıyoruz. O sırada Oğuzhan ki pis şekilde sinir oldum açıkçası. Ya belki onu tabii kötü niyetle söylememiş olabilir ki kötü niyetle söylemediğine eminim ama hani bunun artık goy goyunu ya da gırgırını yapmaya gerek yok. Yani abartmaya da gerek yok. Ya Hasret dedi dün dedi kaç kişiyi dövdün dedi eve giderken.
Evet. Ne alaka şimdi bu konu?
Ya bir kadına da bunu
Şimdi bu ne kadar alakası?
Bir de durduk yere de ne alaka?
yani.
Ha durduk yere hiçbir şey yok Rümeysa, hiçbir şey yok.
Hani Senin kankan mı yani? Hani dostun mu, arkadaşın mı?
Hayır hani bir olay olsa böyle hani laf olarak söylersin.
Ya da
durduk yere hani günaydından sonra ne alaka?
Ha, mesela biz bir konu açarız, o konunun içinde hani böyle boks moks olur. Ondan sonra dersin ki aa Hasret hani sen de boks yapıyorsun, dün gece eve giderken birisini dövdün mü?
Evet.
Dersin.
Evet.
Hiçbir şey. Çocuk diyor ki, çocuk diyor ki nasılsın dedim, teşekkür ederim, iyiyim demeye kalmadı.
O komik olur ama şu an saçma.
Dedi ki Hasret dedi dün gece dedi eve giderken dedi birisini dövdün mü dedi.
E şimdi bu ne kadar saçma sapan, anladın mı? Sen beni niye canavar olarak gösteriyorsun ki insanlara? Ki ben öyle bir insan değilim yani.
Ne gerek var?
Hani ne gerek var, ne kadar gereksiz, ne kadar şey. Yani beni bunu söylediğime niye pişman ediyorsun?
gereksiz olmuş, evet.
Evet.
Sen ne dedin?
Ondan sonra zaten bir ortalık karıştı. Ben dedim ki ya dedim sen beni dedim neden dedim canavar olarak dedim göstermeye çalışıyorsun, ben onu anlamadım.
Geldi.
Ya ıyık.
Ben.
Ya ıyık mıyık böyle hani bir...
Ya bir şey konuşuyoruz ya.
Görkem, Görkem balık burcu.
Bir açık, hani bir açıklama muhabbeti tam böyle geçerken bu sefer Onur dedi ben dedi burada kızla sohbet ediyorum, sen de niye her defasında bir yere girme gereği duyuyorsun?
Ha, yok aşkım, onun anlamı farklı ya. Ben anlamı için yapmıştım, balık burcu olduğu için. Bu arada babam da
Kanki bunlar bir birbirine girdi mi?
Ay.
Ondan sonra çocukla temas...
Oğuzhan herkesle kavga ediyor.
Beyza aynen Beyza diyor ki temas oldu ben gördüm diyor. O temaslar kesildi zaten. Nasıl birbirine girdiler ama.
Evet.
Hat kesildi.
Oğuzhan sinirli yani biz Trabzonluyuz arkadaşlar şimdi.
Ben seni şu an asla anlayabiliyorum. Çünkü kafan senin burada değil. Ee, sen o son cümlesine çok takıldın.
Hiç değil Son cümlesine, ondan öncesine, Kırmızı Oda'daki ondan önceki gün, dün yaptığı konuşma.
Bunu sorabilirsin, konuşabilirsin. Belki bu seni gece uyutmayacak bile.
Şu anda benim de kafamda.
Dün akşam uyumadık ki kanka.
Evet, sen çok burada değilsin.
Ben şu an başka yerdeyim çünkü.
Peki aklından geçen şeyler neler? Yani Kırmızı Oda hakkında ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Bunları hiç konuşmadık seninle.
Ya şöyle söyleyeyim, çok klasik olacak belki ama gerçekten nötr ya.
Gerçekten ne?
Nötr yani, sıfır.
Ha, nötrsün.
Yani şöyle e, ortaya hani bir taraftan yana daha çok e, biraz daha ortada diye düşünüyorum. Kırmızı odaya çağırdım kişinin.
Hmm.
Hmm. Ama Ama dün çok belli etti zaten kendisi de bunu bence.
kafalar karışık.
Ya ben işte dün zaten bu adım atmasaydı ben asla ve asla adım atacak bir adam değilim.
adım atacak bir adam değilsin.
Dün kendisi böyle bir adım attı, ben de adımına karşılık bir adım atayım dedim. Yani hani yoksa kesinlikle eğer tercihi bu olduysa ki bu kesinlikle benden saygı duymak düşer ki hepimizin de o, o şekilde düşüneceğini düşünüyorum.
Olduğuna ben kefilim kanka.
Ben de kefilim.